Çok lezzetli. Ayrıca Multido TikTok'ta var. Gördüğüm en komik videolar. Vay canına. Bu da ne böyle? Bir çeşit zarf galiba. Of, yoruldum ya. Ah, bu zarf da neyin nesi? Acayip. Ne? Bu ne challenge? Vay canına, neredeyiz biz? Vay be, bu ne? Bu köylü de kim? Vay canına, bir kutu makarna. Onlara bayılırım. Bende de restorandan gelen en güzel yemek var. Harika. Emma, beni kıskanıyor musun? Ben şimdi yemek yiyeceğim. Sadece funçozamı neyle yiyeceğim? Çubuklar nerede? Emma, ne yapıyorsun sen? Şunu bana ver. Aa, yanıyor. Onu acilen söndürmem gerekiyor. Ne yaptığını gördün mü? Peki ne olmuş? Küçük bir ateş işte. Şimdi birkaç saniyede gerçek bir ateş yakacağım. Mary, dur. Onu söndürmeye gerek yok. Makarna pişirmem için ona ihtiyacım var. Ha, tamam o zaman. Şu güzelliğe bir bakın. Sanırım bunlar hayatımın en lezzetli makarnası olacak. Piştiler. Denemek istiyorum. Hazır. Şimdi suyla ateşi söndüreceğim. Böylece buradaki her şeyi yakmayacağım. Bana afiyet olsun. Lezzetli. Sadece biraz tuz ve karabibere ihtiyacım var. Ay, sanırım biraz abarttım. Ama sorun değil. Lezzetli makarnamı hiçbir şey mahvedemeyecek. Evet, bence bu çok iyi olacak. Bu çok lezzetli. Şoktayım. Bunun bu kadar harika olacağını hiç düşünmemiştim.
Çok lezzetli. Mary, belki sen de istiyorsundur. Aa, hayır, zaten hepsini yedim. Evet, aynen. Yüzünde makarna ateş yazıyor zaten. Pekala. Benim de funçozayı yemenin zamanı geldi. Aa, hayır. Sadece bir çubuk kullanarak yemek yiyemiyorum. Ne yapacağım peki? O zaman sadece ağzımı kullanarak yiyeceğim. Çok iyi gidiyor. Hepsini bitireceğim. Daha önce hiç böyle komik bir funçoza yiyen görmemiştim. Bal. Onu çok seviyorum. Benim de çok güzel bir şişem var. İçinde lezzetli bir şey olmalı. Bundan emin misin? Kanıtlamamı mı istiyorsun? Kolay. Bak Emma. Vay canına. Görünüşe göre bu gerçekten çok lezzetli bir jöle. O kadar ki duramıyorum. Leziz. Aa, Emma yardım et. Şişe ağzıma sıkıştı. Yani arkadaşımı böyle bir durumda nasıl bırakabilirim ki? Şimdi her şeyi yapacağım. Of. Sana her şeyi düzelteceğimi söylemiştim. Çok teşekkürler. Şimdi dudaklarım güvende. Bal tatmaya başlamanın zamanı geldi. Arılar nereden geldi? Onların da balıma saldırmalarını istemiyorum. Evet. Ne kadar tatlı. Ve ne kadar lezzetli. Çok heyecanlıyım. Ya ben de bal denemek isterim. Yediğim zaman bir şey duymuyorum Mary. İçimden bir ses şu an arılardan korunmaya ihtiyacım olacağını söylüyor. Emma bak kaç tane misafir bal kokusuna gelmiş. Ne? Ne misafir mi? Korkunç. Yardım edin, beni yiyecekler. Yardım edin. Sana güveniyorum Emma. Hayır. Ah. Ah.
Ah. Arıların bu kadar acımasız olabileceğini bilmiyordum. Mısır mı? Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Bende patlamış mısır var. Ama neden duman çıkıyor? Biliyor musun Mary? Şimdi sana her şeyi açıklayacağım. Şuna bak. Şimdi her şeyi anladın mı? Evet. Şimdi bu patlamış mısır için daha da heyecanlıyım. Bakalım. Vay canına, ne kadar havalı. Bakın, ben bir ejderhaya benziyorum. Mary hoşuna gitti mi? Şimdi daha fazla duman olmasını sağlayacağım. Dumanmış ne var ya? Mısırla ne yapacağımı karar vermem gerekiyor. Hayır. Çiğ mısırı pek sevmedim. Onu Skittles şekeriyle birleştirip mikrodalgaya koymayı deneyeceğim. Belki bu daha lezzetli olur. Ne korkunç sesler. Ay ay. Korkan teki. Neden korkuyorsun? Sadece mikrodalga bana lezzetli patlamış mısır hazırladı. Bakın ne kadar güzel. Ne kadar parlak ve tabii ki iştah açıcı patlamış mısır. Evet. Harika oldu. Emma artık sislemeyi keser misin? Dinlesene, bir fikrim var. Patlamış mısırlarımızı birleştirelim ve lezzetli ve buharlı bir şey yapalım. Dahice bir fikir. Ne kadar güzel, baksana. Şimdi ikimiz için de lezzetli ve eğlenceli. Aynen. Emma bu ne böyle? Belki o zili çalmayı denesen. Ben de ne olacağını merak ediyorum. Kızlar merhaba. Çalmayı bırak, zaten buradayım.
Excuse me?
Kızım zili çalmayı kes, buradayım. Odaklanın.
Buyurun, izleyin ve keyfini çıkarın. Vay canına. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Ne kadar havalı. İşte bu. Daha önce hiç böyle bir balık denemedim. Emma bekle. Bu yemekleri ellerinle yememelisin. Ha, tamam. Kaşığa mı ihtiyacım var? Tahmin edemedin. Hayır mı? O zaman... Çatal mı? Bingo. Biliyordum zaten. Sadece unuttum işte. Neyse. Tabii ki çatalla balık yemelisin. Emma asla görgü kurallarını öğrenemeyeceksin. Ya bu tavırlara kim ihtiyaç duyar ki? Neden çatalla ihtiyacın var ki? Ellerinle çok daha rahat. Korkunç bir şey. Bu iğrenç. Neden ya? Tam tersi çok lezzetli. Hayır, kesinlikle limon yemeyeceğim. Ama domateslere hayır demem. Aa, dişlerimde kemik kalmış. Şimdi çatala ihtiyacım olacak. Hazır. Mary, bu arada her şeyi yedim. Senin sıran. Garson, bana yemeğimi getirin. Sizin için daha iyi bir teklifim var. Oltayı alın ve yemeğinizi kendiniz yakalayın. Olta mı? Öyle yemeği mi? Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu zor değil. Sadece oltayı düz atman gerekiyor. Hadi böyle mi? Hayır. Hadi ama. Bir gün ben de öğreneceğim. Aa, burada bir kanca vardı. O çok küçük ve çok tatlı. Ay ve çok keskin. Acıtıyor. Sanırım kendimi yakaladım. Mary, hiçbir şeyi bu şekilde yakalamayacaksın. Dur sana yardım edeyim. İşte yakaladım bile. Çekiyorum. Ay, yüzüme neden vurdun? Bu canlı bir balık. Yardım edin. Nereye gitti ya? Bu onun yemeği ama. Ben balık tutmayı severim. Neden bunu şimdi yapmayayım ki?
Garip. Tatlılar nerede peki? Bilmiyorum. Tek bildiğim bir karpuz aldım. Onu da kendim yiyeceğim. Tek yapmam gereken onu soymak. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Muhtemelen elleriyle. Kia! Ay, hayır, daha iyi bir fikrim var. Bu zor işte kesinlikle bir bıçak başa çıkabilir. Hazır. Bu ne koku ama. Şimdi karpuzdan gerçek bir kokteyl yapabilirsiniz. Evet. Hazır. Tam gereken. Çok güzel. Onu çok çabuk içtim. Bu onun inanılmaz derecede lezzetli olduğunu kanıtlıyor. Karpuzun tek eksi tarafı çekirdekleri. Ay. Eksi mi diyorsun? Neden ama? Gerçek bir karpuz yetiştirebilirim. Bu harika bir fikir. Dikiyoruz böyle. Asıl önemli olan sık sık sulamaktır. O zaman kesinlikle taze ve sulu bir karpuz alacağım. Şu güzelliğe baksanıza. Burada bir tane yok, bir sürü karpuz var. Vay be. Mahsulünü ben de deneyebilir miyim? Bence... Evet, arkadaşlarımla paylaşmayı seviyorum. Bize afiyet olsun. Al bakalım. Lezzetli, teşekkürler. Leziz. Emma, yediğim en lezzetli karpuzu sen yetiştirdin. Orijinal ve çok ilginç videoları kaçırmamak için multido kanalımıza abone ol. Biz her zaman eğleniyoruz.